Sadece ölüler görür. Gidip bana söyle. İstenmediğimiz zaman değil, istediğimiz zaman gideriz.
Lan artist artist konuşup da tepeme attırma. Gözlüğün camını içeri sokarım ha.
Sadece ölüler görür. Bağışlamam.
Affetmem.
Kandırlama. Soru soracaksanız gözümün içine bakıp sorun. Bizim verilmeyecek cevabımız yok. Beni ortadan kaldırmak isteyenler oldu. Olacaktır da. Ama ihanetle suçlanarak değil. Yakup Cemil gibi ipe götürün. Eğer sandalyeyi çekip kendim tekmelemezsem, namerdoğlu namerdiz. Daha kaç kere satılacaksınız lan?
Aa vallahi biz devletimizi milletimizi satmayız.
Nerede olan mayınlar?
Ağa izlerini kaybettirmişler.
Yürüyüp gittiler mi lan? Hatır niyetine sizi yürütürüm, benim tepeme attırmayın.
Aa düşmanlarımız aramızı açıyorlar.
Ne dedin lan sen?
Vallahi bir şey dememişim.
Aa, bana mı töre öğretiyorsun? Senin bırakıp İstanbul'a geldiğin topraklarda yirmi senedir fing atıyorum.
Yirmi günde burada bozulmuş. İstanbul bozar adamı.
İstenmediğimiz yerde kalmayız. Kalıbımız ağır geldi, belli. Bu listede senin tanıdığın, bildiğin adamlar var. Ben bu listeyi sana verecektim ki gölgen altındakiler ateşimizden yanmasınlar. Madem güneş tepeden vurdu, gölge ayağımızın altıdır. Boş boş konuşma lan. Aşiretten kaçanlar türkücü olur. Mafya olmaz.